Bugün 19 Mayıs 2020. Düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün 19 Mayıs 2020. Dirilişin başlangıç noktası. Bugün 19 Mayıs 2020. Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle uzanışının 101. yıl dönümü. Ve bugünün anısını sizleri İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum. Gençlik demek, gelecek demektir. Gençler Türk İstiklalinin ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileri olarak bilinir. Türk gençliği bugünlerinin ve yarınlarının tek ve en büyük güvence kaynağıdır. Yeni neslin ilk vazifesi çalışmak ve toplumumuzun kalkınmasını sağlamaktır. Unutmayalım ki Türk genci başka milletlerin gençlerine benzemez. Çünkü muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur. Şimdi Türk gençliğimizin andını okumak üzere 9B sınıfından Yusuf Ünlü arkadaşımızı izliyoruz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve devrimlerinin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk milletine adarız.
Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan. İşte o benim. Ben Mustafa Kemal'im. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda. 9A ve 9C sınıfının birlikte hazırladığı oratoryomuz var sırada. Hepinize iyi seyirler.
Her yer karanlıktı, her yerde gözyaşı. Adım adım yürüyordu düşman, yapılmazdı hiçbir şey.
Mondros'la başladı esirlik yılgınlık. Nefes almak yok. Yer Ege'de Limni Adası, Mondros Limanı. Tarih 30 Ekim 1918. 25 maddelik ateşkesin ilk maddesi.
Çanakkale ve İstanbul Boğazlarının açılması, Karadeniz'e serbestçe geçişin temini. Çanakkale ve Karadeniz istihkamlarının İtilaf Devletleri tarafından işgali sağlanması.
Atatürk diyor ki:
Bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar.
Kara bulutlar Türkiye'nin üstünde dolaşıyor. Mondros Mütarekesi, peşinden Sevr Anlaşması ve ateşkes. Böyle anlaşma olur mu? Yurt parça parça edilmiş, Anadolu insanı kan ağlıyor.
Savunma hattı yoktur dedi. Savunma sathı vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz.
Ülkenin asıl sahibi olan Türk halkı başsız, bölünmüş, kuşku içinde ve bitkin haldedir. Kurtuluş bağımsızlık umutları ve çalışmaları bölgesel kalmakta, birleşememektedir. Memleketin batı ve güney bölgelerinde silahlı karşı koymalar başlamıştır. Fakat sayıca çok ve silah bakımından üstün olan düşman kuvvetleri karşısında bu diretmenler sınanmaktadır.
İşte bu durumda Mustafa Kemal çıkıyor ortaya ve diyor ki, tek bir karar vardır. O da ulusal egemenliğe dayanarak kayıtsız şartsız bağımsız bir Türk devleti kurmaktır.
Yurdun çeşitli yerlerinde direnme hareketleri devam ediyor. Düşmana kurşun sıkılıyor, vurulan yumruklar memleket kadar büyük. Eline silah alan memleket savunmasına katılıyor. Aralarında dayanışma yok. Dağınıklılık herkesi tedirgin ediyor. Anadolu sahipsiz. Bir önder, bir kumandan bekliyor.
Evet, Mustafa Kemal bir karar veriyor. Verilen bu kararı ise şöyle açıklıyor. Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşaması esastır. Bu esas ancak tam bir bağımsızlıkla sağlanır. Ne kadar zengin, ne kadar varlıklı olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir millet uygar insanlık karşısında uşak olmak durumunda. Daha yüksek bir muameleye layık görülemez. Böyle bir millet esir yaşamaktansa ölmeyi tercih eder.
Dertli oldum, verem oldum aşkından. Yunus oldum, Kerem oldum aşkından. Garip oldum çıktığımda köşkümden. Sıla sıla, burcu burcu Türkiye. Açın açın meydanı yiğitler. Efem meydan okusun, dört bir yana dolansın. Vurun vurun davullar, durduğum artık yetsin. Heyecan kasırgası sakinliği tüketsin. Ve şimdi sırada 9C sınıfımızın hazırlamış olduğu halk oyunu gösterimiz var. Keyifli seyirler.
Programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkür ederiz.